Tanımadığım iki adam sıkıştırdı beni. Arabanın anahtarını falan istediler de. Neyse ki Kemal vardı. Geldi kurtardı beni.
Kızım sen ne diyorsun ya? Gel buraya gel. Of. Kızım. Canım benim. Bir şeyin yok değil mi? İyisin değil mi?
Yok yok, ben iyiyim ama Kemal olmasa ben ne yapardım bilmiyorum. Baksana onun da dudağı patladı zaten.
Oğlum sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, bende sıkıntı yok.
İyi. Kemal, bu benim kartım. Al. Herhangi bir şeye ihtiyacın olursa muhakkak ara beni.
Eyvallah.
Kızım hadi gidelim, hadi.
Kemal, ben sana çok teşekkür ederim gerçekten. Size de öyle Hafize teyze.
Rica ederim evladım, estağfurullah.
Çok çok sağ olun.
Oldu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun geçireyim.
İyi akşamlar.
Her şey için tekrar tekrar teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kardeşim özellikle de sana. Çok teşekkürler. Buketten uzak dur yoksa karışmam.
Bence de karışma, şeklin bozulmasın.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anne iyi misin?
İyiyim kızım. İlacını getireyim mi?
Hayır hayır iyiyim ben.
Gelmeyin.
Annelerin en tatlısı buraya şube açmış dediler. Biz de geldik.
Tatlı matlı değilim. Yılan dilliyim ben.
Vallahi yılan bile arada durur, soluklanır ya gülüm ha. Vallahi sende o da yok.
Gelin gelin. Siz daha gelin üstüme.
Ya anneciğim canını sıkma artık. Bak hem benim yarın sınavım var. Aklım sende kalır sonra.
Fizik miydi o?
Matematik anneciğim, matematik.
Ne bileyim kızım işte bana hepsi zor. Hadi sen git yat.
Tamam o zaman. Ya ben sizi baş başa bırakayım. <laughs> İyi geceler.
Sana da. Hala bana kızgın mısın?
Vallahi kızsam da küssem de ne fayda. Hı? Huylu huyundan vazgeçmiyor işte. Ama ne yapacaksın? Aldık bir kere. Çekeceğiz.
Ama şiir kim ya? Benim bir suçum yok ki. Buket'i kendileri şımartıyorlar. Sonra ben söyleyince ben suçlusu oluyorum. Halbuki söylüyorum söylüyorum ama dinleyen kim?
Gülfidan. Gülfidan.
Tamam sustum.
Buyur anne. Sağ ol kızım.
Ben işe gidiyorum.
Tamam anneciğim, hayırlı işler.
Biz de kalkalım. Annemin de uykusu geldi zaten. Buket'e mesaj atmayı unutma. Merak eder sonra.
Çift taban dalıyorsun, yapmam.
İfadeni alırım sonra. Gidelim mi anne?
Senin kızım, ben geliyorum şimdi.
Hadi görüşürüz.
Hadi çocuğum. Ne oldu Nerminciğim?
Ne mi oldu? Ya Hafize abla, hadi Buket'i içeri aldın. Sen niye Cengiz'i içeri davet ediyorsun?
Ay öyle yaptım değil mi?
Öyle yaptın. Konuşmadan önce bir kere düşün ya, bir kere.
Düşündüm kız. Düşünmez olur muyum? Vallahi düşündüm. Ama hiç aklıma gelmedi. Ne yani, kapıda öyle dikilseler miydi? İçeri almasa mıydım?
Dikilseydi Hafize abla. Cengiz'den bahsediyoruz, herhangi birinden değil ki.
Anne.
Efendim kızım.
Anne, farenin sesini duydum sanki. Beraber inelim mi?
İnelim kızım.
Hadi iyi geceler canlarım.
İyi geceler.
Hadi. Oo. Oo, çok kızdı. Ay ne yaptım ayol? Adam dikilsemedi öyle kapıda. Ne yapacaktık yani? Buyur ettik.
Böyle sorumsuzluk olmaz. Hadi gittin abuk sabuk bir yere, bari telefonunu aç.
Ne yapacaksın? Vuracak mısın? Vur hadi.
Buket.
Yapmadığın şey mi canım? Patlat bir tane.
Buket. Dayıcığım. Düzgün konuş annenle. Bak senin iyiliğin için konuşuyor.
Konuşmasın o zaman.
Buket.
Dayıcığım. Ayrıca ben sana o çocukla görüşmeyeceksin demedim mi? Hı? Niye benim sözümü dinlemiyorsun sen?
Çünkü bence sen biraz abartıyorsun. Kemal kötü bir çocuk değil. Öyle değil mi baba? Bugün sen de gördün.
Tanımadığım biri için iyi ya da kötü diyemem.
İyi de ben tanıyorum ama. Ya bugün o olmasaydı başıma neler geliyordu biliyor musunuz?
Bilmediğin yerlere gidersen başına her şey gelir. Kızım bak, oradakiler bize benzemez, tamam mı? Orada bir tane bile düzgün adam bulamazsın.
Alev, sözlerine dikkat et. Ben de oradan geliyorum.
Ben de tam bunu kastediyorum zaten. Buket'in yanlış bir seçim yapmasını engellemeye çalışıyorum.
Alev, biz de buranın suyuyla büyümedik kızım. İnsan her yerde insan. İyisi de var, kötüsü de. Ayrıca insanlar arasında oradanmış, buradanmış diye ayrım yapmak bize yakışmaz.
Öyle de işte.
Neyse. Gelmiş geçmiş olsun. Bizi çok korkuttun kızım. Yapma bir daha böyle şeyler. Olur mu?
Özür dilerim.
Neyse ben aşağıya iniyorum. Cengiz, bir ara yanıma uğra, seninle bir şey konuşmam lazım.
Olur baba.
Baba, konuşabilir miyiz?
Sonra konuşuruz.
Anne niye uyumadın?
Uyurum birazdan.
Bu gece niye o kadar kötü oldun anne?
Kötü olmadım kızım. Kaç kere söyleyeceğim. Niye inanmıyorsun?
Okulda çok yoruluyorsun da ondan. Saklamaya çalışıyorsun ama anlıyorum anne.
Kaç kere konuştuk kızım bunları.
Bugün ne güzel babası geldi aldı Buket'i. İnsanın babasının olması gerçekten farklı bir şey galiba. Ne bileyim, benim başıma bir şey gelse sen tek başına çırpınacaksın.
Tabii çırpınacağım. Son nefesime kadar hem de. Hem ana hem babayım ben. Nerede olursan ol, ne yaşarsan yaşa. Anne dediğinde ben senin yanındayım.
Biliyorum anne. Senin yerin ayrı. Ama yalnız olmak bizi çok yordu. Hala da yoruyor. Ne bileyim, babam olsaydı böyle olmazdı belki. Buna üzülüyorum işte bazen.
Hayır üzülme. Biz iyiyiz böyle. Çok şükür.